Selamlar dostlar, merhaba YouTube. iki bin yirmi birde alınır mı serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere iki bin yirmi birde iPhone yedi alınır mı alınmaz mı bununla ilgili bir video hazırladım. iki bin yirmi birde iPhone altı S için video hazırlamıştım. Şu yukarıdan ulaşabilirsiniz dostlarım. Bu da ikinci videomuz, iphone yedi alınır mı alınmaz mı? Bildiğiniz gibi biz bu videoda size hız testini, oyun testini, sıcaklık, batarya testlerini yapacağız. Ayrıyetten herhangi bir kasması donması var mı onu göstereceğiz ve de ekstra olarak kamera performansını göstereceğiz arkadaşlar. Videolar paylaşıyoruz, bununla ilgili fotoğraflar paylaşıyoruz. En detaylı incelemeyi bu şekilde yapmayı düşündük. Eğer sizin aklınıza gelen başka inceleme konuları varsa, yani bu telefonlarla ilgili başka şunları da yapabilirsiniz dediğiniz konular varsa lütfen açıklamalar kısmında yazın. Sizlerin bütün yazdıklarınızı değerlendiriyoruz. Eğer şimdi hazırsak önce intro, sonra video. Evet dostlar, test masasına geçtik. yedi Eylül iki bin on altı tarihinde tanıtılan iPhone yedi elimizde. Şu anda tam beş yılını doldurmuş durumda bu cihaz. Hatta bir yıl önce, bir ay önce beş yılını doldurdu. altıncı yaşına doğru devam ediyor. Şimdi bu cihazda biz çeşitli testler yapacağız. Bildiğiniz gibi işte menü geçişlerine falan bakıyoruz ama gördüğünüz gibi herhangi bir menü geçişinde bir problem yok. Şimdi kamerasını, osunu busunu, her şeyin testini ben zaten sizlere yayınlayacağım. Buradaki en önemli olan iki nokta AnTuTu ve P U B G Mobile testleri. Arkadaşlar biz şimdi bunların da testini yapacağız ama ilk önce bir uygulamaları giriş çıkış hızlarına bakalım. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde girip çıkıyor. Kameralar arasında geçişler de gayet hızlı. Mail'e hemen çıkalım, göstermeyelim. Gördüğünüz gibi gayet net ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Şu anda iOS on beş nokta bir var içinde arkadaşlar. Ee, bu cihazı daha önceden hatırlayacaksınız. Benim bir e, Al Yap Sat serim var. Al Yap Sat serisinde kasasını, ekranı falan her şeyini değiştirdik bu cihazın. E, bataryası da yüzde yüz, onu da değiştirdik bu arada. Ondan dolayı şimdi biz bunda yapacağımız testlerde daha önceki videoda yapmıştık mesela P U B G Mobile'deki testimizde ne kadar batarya gittiğini gösterememiştik. Şimdi hem AnTuTu yapacağız hem P U B G Mobile yapacağız. İkisinde de sonuçları göreceğiz beraber. İlk önce isterseniz AnTuTu'ya tıklayalım. AnTuTu'dan daha önce iki yüz doksan sekiz bin sekiz yüz doksan yedi sonuç aldım. Tekrardan size o sahneleri ben vermeyeyim. Boşu boşuna uzun uzun uza diye videomuz uzamasın. İsterseniz test again yapıp zaten aynı sonucu alacaksınız ama gerek yok. Hemen çıkıyorum, ben P U B G Mobile'e devam ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi oyunumuz açıldı. Hemen başla diyelim, şuradan hızlıca bir oyuna giriş yapalım dostlar. Oyuna girmeden önce bir sıcaklığımızı ölçelim. otuz sekiz derece arkadaşlar. Oyuna girerkenki sıcaklığımız. Batarya durumumuza da bakalım hemen. İnmiyor mu bu aşağı? Evet, indi. Şu anda yüzde altmış. yüzde altmışla otuz sekiz dereceyle girdik dostlarım.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Şu an için herhangi bir kasma yok. altı S'te de zaten herhangi bir kasma yoktu. Şuradan bir ayarlara tıklayalım. Ayarlara tıklayamıyorum. Tıklamışım meğerse. H D'de ve yüksekte şu anda. H D R'da destekliyormuş. H D R yapalım. Ultra H D desteklemiyor. Desteklemiyor. Şu anda H D R'da yüksek ayarlarda oyundayız. Takılma var mı diye bakıyorum. Şu an için bir takılma yok. Aslında ufak bir takılma oluşuyor, evet. Ama ayarı şuradan tıklayıp akıcıya çekersek. Bu arada ben orayı neden tıklayamıyorum? Elimin açısı yanlış. Akıcıya çekersek ve aşırı yüksek dersek sanırım bu doksan F P S mi oluyor aşırı yüksek deyince bilmiyorum ama şimdi göreceğiz. Takip edebiliyor muyuz? Takip edemiyoruz. Takip ediyoruz. Ettik. Bunun bizi atlatacağı yok. İptal et diyelim. Biz atlayalım arkadaşlar. Şu anda havada da herhangi bir takılma yok.
Evet, on dakikalık testimizin sonunda sanırım on iki dakika falan oldu. yüzde elli üç şarjımız var. yüzde altmıştan yüzde elli üçe indi. Sıcaklığımız da otuz sekiz dereceden kırk bir buçuk, hatta kırk bir derece. Bir daha ölçelim. kırk derecelere kadar indi arkadaşlar. Yani yüzde ikilik, e, bir ısınma, iki derecelik bir ısınma, yüzde yedilik de bir şarj kaybımız oldu dostlarım. Şu anda hem görüntüyü hem sesi iPhone yedinin arka kamerasından duyuyorsunuz.
Şimdi son değerlendirmeye geçip videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bence iki bin yirmi bir yılında hala alınabilecek bir telefon iPhone yedi. bin yedi yüz, bin sekiz yüz, iki bin T L'ye kadar giden bir fiyat aralığı var. Bu telefonun temizlerini iki bin T L'ye bulabilirsiniz dostlarım. otuz iki gigabayttan başlıyor hafızası. Hafıza konusunda dikkat edin. Eğer size otuz iki gigabayt yetmezse daha yüksek seçeneklere yönelin. Ama bence otuz iki gigabayt da günü kurtaracak kadar iyi sayılabilir. Tabi sayılabilir diyorum. Eğer çok fazla fotoğraf, video çekiyorsanız kurtarmaz arkadaşlar. Oyun testini gördünüz, fotoğraf testlerini gördünüz, her şeyini gördünüz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce iPhone yedi alınabilir mi? Yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.